Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yumurta kabuklarıydı. Yumurta kabuklarını blenderda çektim. Bu halde toz haline getirdim. Şimdi bu kabukları menekşelerimin altına atacağım ve menekşelerimin bir hafta içerisinde nasıl coştuğunu sizlere göstereceğim.
İşte görmüş olduğunuz menekşelerim burada arkadaşlar. Şöyle alttan yumurta kabuklarını buna vitamin olması için kaşık kaşık saksının içerisine koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde toprağa yumurta kabuklarını güzelce yerleştirdim. Daha sonra hafiften onu karıştırabilirim arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra menekşelerim toprağı altı yumurta kabuğuyla doldurdum. Göreceksiniz, bir hafta sonra çekeceğim. Çiçeklerim gürül gürül gelecek inşallah.
Bunu aynı diğer güzel çiçeklerimin içerisinde değerlendiriyorum. Bunu da toprağını döktüm bu şekilde. Yumurta kabuklarını toprağın altında kalacak şekilde şu şekilde güzelce ayarlıyorum. Ve bunlar da gürül gürül, gümbür gümbür gelecekler inşallah.
Bir hafta sonra gördüğünüz gibi menekşelerim hepsi tomurcuklandı. Buradan çiçek çıkarıyor bunlar. Bu da açtı ve kabukları gayet sert. Yaprakları gayet sert ve güzel oldular. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Önceden yaprakları yumuşak, cansız bir haldelerdi. Yumurta kabuklarını toprağa gömdükten sonra şu şekilde görmüş olduğunuz yumurta kabuklarını un haline getirip toprağa gömdükten sonra şimdi güzel canlandılar. Muhtemelen kalsiyum ihtiyaçlarını buradan karşılıyorlar. Gayet güzel. Size de tavsiye ederim. Görüşmek üzere.